Ve şimdi hani sürekli zamlar, ekonomi, siyaset, siyasetin ağır gündemi, bunları konuşuyoruz ama bir yandan da dileğimiz, isteğimiz, temennimiz de festival gibi günlerin olması. Festivallerle devam edelim.
Yurdun dört bir yanında bahar, festivaller ve şenliklerle geçiyor. Cudi Dağı'na bahar tenis turnuvası ile geldi. Uluslararası Cudi Cup tenis turnuvası başladı. Turnuvada Türkiye, Rusya, Kazakistan, Tunus, Polonya, İran, Gürcistan, İngiltere ve Litvanya'dan toplam 9 ülkeden 81 sporcu şampiyonluk için korta çıkıyor. İzmir Seferihisar'sa yerel tohum takas şenliğine 11. kez ev sahipliği yaptı. Tohum takasla gelen atalık tohumların fideleri halka dağıtıldı.
Bugün burada 300 bin fide dağıtıyoruz. Dağıttığımız fideler tamamen Can Yücel Tohum Merkezi'nde biriktirdiğimiz, bize tohum takastan gelen atalık tohumlar.
Ankara Beypazarı'nda gökyüzü rengarenk uçurtmalarla şenlendi. Uçurtma şenliğinde genci yaşlısı doyasıya eğlendi.
Sonunda uçurabildik.
Kaz Dağı Gençlik Festivali'nde de binlerce kişi konserler ve çeşitli etkinliklerle eğlenceli vakit geçirdi.